Evet arkadaşlar, termostattaki arızayı dizlerimden eğilemiyorum ama sizlere göstereceğim. Ama öncelikle bakan bulabilecek misiniz? Bir iki dakika bekleyeceğim. Bu termostatla bu termostatın içindeki fark ne? Bir seçebilecek misiniz? Bakalım bakalım. Bekliyorum. Evet. Şöyle bir 5-10 saniye bir bekleyeceğim. Bu termostatla bir termostatın arasındaki arızayı seçebilecek misiniz? Ben şöyle söyleyeyim. Sizler göremediniz veyahut da fark edemediğiniz için. Bakın bu termostatın burada conta var. Bak. Bu termostatın burada conta yok. Pardon, yanlış telaffuz ettim. Bu termostatın burada conta yok bak. Bu termostatın burada conta var. Bakın. Burada conta yok. Burada conta var. Aradaki fark bu bak. Conta var burada. Bakın. Ben şöyle biraz daha yakın çekeyim. Evet. Bunda yok. Bunda var. Yani buradan suyu kaçırması, salması motorun diğer kısımlarına. O yüzden de hararet sürekli yüksek göstermesi. Aradaki fark bu arkadaşlar. İki termostat da GM. İkisi de aynı. Ama ikisinin de farkı bu. Birinde conta var, birinde contası yok. Arkadaşlar bundan dolayı da geri salıyor. Termostatımızı değiştiriyoruz ve takacağız. Allah'ın izniyle de bu işte sorundan çözeceğiz. Tabii bir de bunda sensörde de arıza vardı. Onu da değişmiş oldu haliyle. Şu an termostatımızı takacağız. Suyunu koyup fan açmasını bekleyeceğiz aracımızın. Birazdan montajını yapacağım. Yerini falan temizledim. Sonrasında videosunu da çekeriz.